Niye söylemiyorsun Cemo ya? Sen şimdi gözlüksüz görmüyor musun? Allah. Beni seviyor musun?
Hı hı.
Ne kadar?
5.
5 mi? Ne kadar güzel. Değerli takipçiler, YouTube'dan izleyen arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Olur mu?
Hı.
Olur. İki motor bir şey yaptılar anasını satayım. Konuşamadım.
Ne oldu abi? Gidiyorum. Ne oldu abi, ne var? Dibine niye gireyim abi? Ben de yolunda gidiyorum. Ne yapalım abi, motoruz işte, gidiyoruz. Adam gibi sürüyorum zaten. Bakıyorum zaten. Abi korkuyor musun sürmeye? Anlamadım ki. Ya gelsene abi, konuşalım yani. Abi sen de motor sürüyorsun, ben de yani. Trafikte ne yapacağız? Dibine girme ne? Dibine girmiyorum ki.
Seni ben beklemiyorum.
Abi ben seni sararaktan yanından geçiyorum.
Daha geride yine yaptın. Dün çıktı yine yapıyor.
Abi yanından basarak gelmedim ki, yavaşça yanına geldim.
Çok uzun süre motora binemezsin. Kaç yıldır biniyorsun bilmiyorum.
Abi 5 yıldır biniyorum. Allah aşkına bir kaza falan da yapmadım. Her gün ben 40 kilometre yol gidiyorum, geliyorum, anladın mı?
İddia ediyorsun.
Abi sen neyi iddia ediyorsun?
Yanlış yapıyorsun.
Tamam abi, ben yanlış
Bir motorcu kavga ediyor mu? Genelde motorcular bir olup arabacıları dövüyorlar ama bunlar tam tersi olmuş.
yapıyorum ama burası Türkiye abi, İstanbul. Eyvallah abi, İstanbul. Tamam abi.
Ya niye tartışıyorsun? He de geç ya.
Eyvallah bak. Sen de beni anla.
He de geç.
İstanbul abi burası. Sen çok şey bekliyorsun yani. Ya çık abi yola, gör yani. Sanki görmüyoruz. Ben de motorcusun, ben de abi, anlayacaksın yani beni. Yaşamıyoruz. Olabilir abi. Olabilir, ne fark ediyor yani. Belki ben de
Ben hiç kullanmadım.
yaşım büyük olsaydı
Biri 20 yıldır, biri 5 yıldır kullanıyor. Ben hiç kullanmadım. Yani böyle kullandım da kullandım sayılmaz.
ben de 20 yıl kullanacaktım. Ne alakası var onunla? Boş konuşuyorsun abi sen. Yarra.
Boş konuşuyorsun abi sen. <laughs> Yanından uzaklaşınca küfür ediyor. Of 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 of. Oy.
Baba ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi sen?
Vallahi zor kurtardı ha.
Şükür de.
Gerçekten ucuz atlattı ha.
Bu ne oğlum abi? Bakın.
Araba iki kapı, <laughs> bagaj her yer açıldı.
Ne yapacağız oğlum? Yapacağımız işi. Bismillah, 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 bismillah.
Lan göz göre göre nasıl vurdun sen ona ya? Sert vurmadı ama.
Gel gel gel. Çekelim mi köşeyi? Hayır, motoru niye tutuyor? Çekelim köşeyi. Ya da tutarak tutar mı? Ha, sen de bize vur dayı.
Abi bugün iki oldu ya, yemin ederim.
Bence bunda bir şey var ya.
Geri al istersen biraz.
İkidir vuruyorlarsa.
Allah Allah. Abi bir dikler misin motoru ya? Yani düz yolda önüne mi bakıyorsun? Ne yapıyorsun anlamıyorum ki ya. Nefret ediyorum ya.
Zor abi, İstanbul'da motor sürmek zor valla. Ya bir tanesi de geliyor bak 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 bak. Ne olsun istiyordun ki, ne bekliyordun?
Ben geçiyorum ama bak ben geliyorum buradan. Koyayım ya.
<laughs> Hayda. Sinyal de yok.
Koyayım, oldu ya.
Bizim ülke şeye alışkın değil ya.
Yapma oğlum. Evladım yapma yapma. Vurma kafam. Aa, aa.
Motora alışkın değil bizim ülke.
Kal sen burada. Sen.
Arkadaşı mıydı?
<laughs> Kanka düştüm.
Sıyırdı ha. Vallahi direksiyonu kırıyordu. Abi girme işte oraya. Oha. Ön cama bak lan. Full film çekmiş.
Yok bir şey demedim ki zaten.
Yok, şuraya gidecektim zaten. Önemli değil.
Video çekildiğini anladı, hemen kibarlaştı. Kapı mı açacak? Yok, açmadı. Ne oldu?
Bak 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 bak. Ana. Kırmızıda geçiyor.
O nasıl motor lan? Tıra yetişemiyor. Ne bu? Ay dur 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 dur. Lan Allah'tan hızlı değil ha. Vallahi Allah'tan hızlı değil. Ters takla atardı. En tehlikelisi yağmurda motor sürmek vallahi. Biri far mı tutuyor? Uzun far mı açtı? Ne? Ne lan, ne oldu? Ben de sinirlendim.
İyi misin?
Bir sıkıntı var mı?
Üstüme çıkalım.
Ters yön.
Ters yönden geliyor. Ters. Nasıl hava? Fark edemedim.
Tamam o zaman. Abi hızlı gidemiyorsan arkandaki isterse bisiklet olsun yol vereceksin. Yanlış mıyım?
Oğlum bunu nasıl bindi? Kardeşim eteğini <laughs> çek birader. Çek eteğini çek. Hayır burada bindi kardeşim. Utanma lan. Şş, gel gel. Oğlum o kadar çekeceğiz. Utanma lan. <laughs> Bin birader. Evet. Tamam, Turkish people. Bayağı iyi oldun. Ne İngilizcesi var ne Arapçası, ben anlamadım bu nasıl bir Arap ya.
Kıyafet çok iyi. <laughs> De habibi.
Yolda umarım eteği falan açılmaz.
Oh, yandan yandan.
Ya habibi. Good değil mi? Very nice. Aa, kaldıramazsın oğlum ama 120 kilo. Arkadaşımıza bakar herkes şey görüyor. Arap değil de para görüyor. Dolar işareti görüyor böyle. Aa, bu dolar binmiş motora gibi.
Öyle. Hele ki İstanbul'un yarısı Arap dolu.
Şey yok yani, o bakma olayları onun ondan yani.
Arabistanlı dolu.
<laughs> Vallahi Allah yardım etsin motor kullananlara, motor çok sıkıntılı yani. Dikkat edilmesi gereken en dikkat edilmesi gereken araçlardan bir tanesi. Yağmurlu havada motor sürülmemesi lazım. Başka? Dikkatli sürülmesi lazım. Zaten arabalar motorları yok sayıyor. Zaten arabalar motorları yok sayıyor. Bir de siz böyle dandun girmeye çalışırsanız işin rengi değişiyor.